Hepinize merhabalar. Uzun zamandan beri Mehmet'le çekim yapamamıştık. Benim biraz işlerim, bu zayıflama dönemi, Mehmetlerin taşınması derken bugün planladık. Allah nasip ederse güzel bir köfte tarifi vereceğiz. Daha önce benim de hiç yemediğim, Mehmet'ten hatta duyduğum, daha önce başkasından duymadım bile. Çözlü köfte yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Burası Beşevler kasabının yeni yeri. Tekrar hayırlı olsun diyelim. Daha önce tabii ben defalarca geldim ama sizlere de göstereyim şöyle. Çeşitler maşallah var. Her tür çeşit var. Her tür et var. Tezgah git git bitmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi envai çeşit ürün var. Şimdi biz bugün buradaki ürünlerden biri için gelmedik. Farklı bir şey çekeceğiz. Artık Mehmet'in yanına geçelim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bayağıdır çekim yapmadık. Mekanın değişti.
Aynen abi, artık vejetaryen olduğunu falan söyle insanlar. Yok dedim ya abim et yer falan.
<laughs> Ya birkaç ay gelmedik diye böyle dedikodular yakışmıyor.
<laughs> Eyvallah abi, harika görünüyorsun abi bu arada.
<laughs> Eyvallah, sağ ol biraderim. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bundan 30-40 yıl önce yapılmış olan bir köfte var abi.
Ben ilk senden duydum.
Çözlü aynen.
Adını bile senden duydum vallahi.
Güzel bir köfte. Onu yapacağız abi şimdi.
Tamam. Bildiğimiz çöz var yani.
Evet, çöz var içinde.
Hadi bak.
Normalde ama bu satılmıyor. Hani özel isteyene yapıyoruz.
Anladım. Hadi bakalım o zaman. Mehmet, koca parçayı kaptın geliyorsun.
Evet.
Maşallah sistemde yılan. <laughs>
Aynen abi. Bize lazım olan, ihtiyacımız olan yer
Dur dur bir şey deme ya. Şurası çok güzel görünüyor. Bu ne Mehmet ya?
düve kaburga abi.
He? Vallahi o kısmı bir değerlendirelim. Gözün kalmasın.
Değerlendirelim abi.
Evet kardeşim.
Bize ihtiyacımız olan bölge şu dananın döş kısmı abi. Tam şurası oluyor.
Tamam.
Kaburga bu taraf oluyor.
Evet.
Döş kısmından bize lazım olan ürün.
Bizim normalde hep köfte yaptığımız yer zaten orası. Doğru mu?
Evet abi, kesinlikle.
Tamamdır.
Şimdi buradan yağlı olan kısımdan giriyorum. Şöyle gösterelim. Çok da kemiğe yakın gitmiyorum ki kemik kırıntısı gelmesin.
Tamam.
Şu şekilde.
Oba. Hadi bakalım.
Biraz da yağsız bir parça lazım olacak. Çünkü çöz de yağlı, bu da yağlı. O yüzden yağsız parçasını alıyorum. Şöyle atalım.
Tamamdır. Evet, etlerimiz bunlar. Şimdi bunlar çözlerimiz.
Evet abi. Şimdi bunun 1 kilosuna 100 gram gelecekmiş gibi bu çözden kullanacağız abi.
Tamam.
100 gram gelecekmiş gibi de kuzu kaburga açacağız, kuzu döşü.
Tamam.
Şöyle.
Yani %10 kaburga, %10 da çöz koyacağız.
Evet abi.
Tamam abicim.
Bu köftenin içinde ekmek de var bu arada.
Tamam.
Ekmeksiz bir köfte değil bu. Çünkü yağları içine hapsetmesi için ekmek kullanıyoruz.
Tamam. Tamam. Ekmek ne kadar?
Ekmek de 80 gram atıyoruz.
Tamam.
Ben 2 kilo yapacakmışım gibi ilerliyorum.
Tamam.
Barış Bey. Terazi bölümü lütfen.
Teraziyi götürdüm, getireyim mi?
Ha, getir abi bunu. Şu yağsı olan yeri alıyorum.
Tamam.
Kuzunun da tam orta yerini kullanalım. Biz zaten bunları kendimiz tezgahta da kullanabiliyoruz. Bu arada Mustafa, bunun hikayesi çok ilginç.
Dinliyoruz.
16 yaşındayım.
Hı.
Amcamın mekanında o zaman sen biliyorsun Bademli Kavşağı'nda.
Evet.
En hızlı dönemler. 16 yaşındayım. Bu restoran bölümüne bana sürekli fırçıyor. İşte bu köfte iyileşmesi lazım. Bu köfte iyileşmesi lazım. O anda da çöz, uykuluk, hani bu tarz şeyler, hayvanın sakatat kısımları satılmıyor ama gene bir bölümde duruyor.
Hiç satılmıyor.
Hani öyle sakatat sevenler. Sonra ben hepsini toparladım. Ben dedim bunu dedim yapacağım ya. Bir yaptık. Ertesi günü beni çağırdı. Bu köfteyi kim yaptı? Ben. Tekrar emin olmuyor. Bak sen mi yaptın ben. O zaman benim cebime iyi bir harçlık soktu. Dedi bu köfte bundan sonra bu restoranda çıkacak dedi. O gün bugündür yani o tarif var içimizde.
Eyvallah. 2 kilo.
2 kilo etimiz var.
Tamam.
400 gram bu döş. Yalnız ben 100 gram koyacaktım ya.
He.
Buradan alıyorum.
Tamam.
180. Ama ben biraz konunun dışına çıkıyorum.
Tamam. Tamam. Önemli değil. 200 gram da şey koyacağız.
200 gram da çöz koyuyoruz.
Tamamdır.
Şöyle.
Tamam.
Şimdi et kısmımız bitti.
Evet.
Buna 150 gram kadar da ekmek koyuyoruz abi şu an. Ekmeklerin kabukları girmeyecek. Şimdi çekiyoruz.
Evet. Ekmeği, kuzuyu, döşü hepsini karıştırıyoruz.
Evet, karıştırıyoruz.
Çift çekim mi tek mi?
Tek çekeceğiz abi. Kıymamızı çektik.
Tamam.
200 gram civarında bir soğan kullanacağız buna abi.
Tamam abicim.
Başlıyoruz.
İri iri doğruyoruz herhalde.
Tabii. Bir de buna az bir şey zırhla geçeceğiz abi. Biraz iri oluyor.
Tamamdır. Tam babamın sevdiği gibi bu.
Evet.
Ne kadar koyduk soğan peki Mehmet?
Kiloya 100 gram.
100 gram. Yine %10 gibi.
Evet.
Tamam. Soğanları şöyle incelttin iyice.
Evet abi şöyle.
Kıyma da böyle. Şimdi karıyoruz hepsini.
Evet.
Buna tuz, karabiber, kimyon falan.
Hepsi var. Sadece kırmızı toz var, pul biber var, kimyon var, karabiber var.
Tamam.
Kiloya 13 gram gelecekmiş gibi tuz, 8 gram gelecekmiş gibi karbonat atıyoruz.
Tamam. Tamam.
Yağ oranı düşük bir köfte değil yani. Kesinlikle yağlı olacak köfte. Şu an aşağı yukarı %25-%30 civarında bir yağı var bunun. Bunları ben göz kararı atıyorum ama normalde 1 gram kiloya karabiber, 3 gram kimyon, 1,5 gram da pul biber gibi.
Rengi gelmeye başladı şöyle güzel.
Mustafa abi bir de elle yoğrulan köfte mesela makineyle yoğrulandan daha lezzetli geliyor bana. Hani içgüdü olarak.
Olabilir. Daha belki de her yeri güzel karıyordur.
Bilmiyorum abi yani içime öyle geliyor, bilmiyorum. Her ne zaman yesem psikolojik olarak beni her zaman daha lezzetli geliyor.
Evet.
Köftemiz hazır.
Tamamdır. Zaten birbirini tutmaya başlayınca anladık ki oldu, değil mi?
Evet abi şöyle.
Tamamdır. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi basıyoruz.
Evet, bu köfte 65-70 gram civarında.
Tamam.
Hatta o zaman da bu köfte yaptığımda fırça yemiştim. Biraz daha büyük yap istersen falan diye dalga geçmişlerdi. Ama bu böyle oluyor, daha sulu oluyor.
Tamam. Şu ana kadar çok babamın kalemi duruyor bu.
Hacı abim ağzının tadını biliyor ya.
Ya, tuzunu biraz fazla koymak lazım Mehmet babama.
Tuzunu atmadım ki nasıl olsa biz fazla da atsak adam atıyor abi. Tuz sponsorluğu alacağız Hacı abime.
Böyle biraz iri iri basıyoruz ha.
Evet.
Bir değişiklik yapacağız. Yanımda mangal getirdim. Hep seni istiyorlar.
Abi.
Hep sen yapıyorsun, yiyemiyorsun.
Evet.
Bu sefer beraber yiyeceğiz kardeşim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Ya zamanlarımız biliyorsun abi.
Aynen. Şimdi ama burası bu anlamda müsait olduğu için yukarıda bir yerimiz var.
Uyuşmuyor bir türlü. Tabii. Sırf bunun için özel bir bölge yaptırdık mangal yapabilmek için.
<laughs> Aynen öyle.
Artık mangal videoları gelsin abi biraz.
Şimdi normalde bu bizim kamp için yaptığımız bir mangal arkadaşlar. Kurulumu falan çok kolay. Burada da normalde başka bir düzenek var. Mehmet, mangal bu.
Abi kasabamız şenlendi vallahi.
Bak şimdi. Evet. Hazır. <laughs> Hemen bir de ızgarası var kardeşim. Bu kadar. Bu benim arabanın arkasındaki setim arkadaşlar. Böyle bir durum olduğu zaman bunu kullanıyoruz. Bak. Tutuşturma bacamız da aynı şekilde. Şöyle açıyorsun. Tamam mı? Bak sapı mapı böyle. Tak buradan kilidini açtık. Bunu da koyduk. Bunun da bir tane aparatı var şöyle. Şunu da içine koyuyoruz. Bu şekilde hazır. Bu kadar. Bonga tutuşturucuları şöyle yakıyoruz. Kömürleri de üzerine bırakıyoruz. Şimdi bunu alta alıyorum artık.
Şöyle az bir kömür işimizi görecek. Zaten köfte yapacağımız için çok fazla bir ateşe ihtiyacımız yok. Şöyle ateşimizi yayalım. Şu an inanılmaz sıcak. Birazcık kül almaya yolladım burada çünkü ilk defa kullanıyoruz. Kül yok. Fırından kül isteyeceğiz. Birazcık küllememiz lazım ama önden biz bunu koyalım. Şu an mangalımız küllü, her şeyle hazır vaziyete geldi. Bakın bu köfteler kalın olduğu için eğer ki ateş çok kuvvetli olursa bu köftenin dışı kurur, içi de çiğ kalır. O yüzden şöyle koyduğun zaman elini 7'ye kadar sayabilmen lazım. Yavaş yavaş pişecek. Sabırla, çevire çevire. Bakalım nasıl olacak? Vallahi çok merak ediyorum ya.
Çocukluğumun hayvanlarına denk gelemedim ama çocukluğumun şeyini yaptım, formülünü. Yani Allah'ın izniyle abi 15-16 yaşındaydım.
Aynen. Kaç yaşındaydın harbiden bunu yaptığında?
Şu köfte için yani gerçekten bak hem fırça çok yedim hem
Övgü de aldım diyorsun ya.
aldım. Şu köfteyi yani tamamen uydurdum ya. Hani kurtulayım dedim bu işten ya. Allah'ım yardım et. <laughs> Ama çok sevdiler ve restoranda bunu bizzat oranın köftesi olarak devam etti.
Arkadaşlar bu bahsettiğimiz, şimdi isim vermiyoruz ama Bursalılar bilir. Yani Mehmet'in dediği dönemde Bursa'nın belki de herhalde en hızlı restoranıydı yani.
En hızlıları, en iyileri.
Köfteyi dizdik. Hiç beklemiyoruz. Hemen çevirmeye başlıyoruz. Pişti, pişmedi. Öyle bir şeye bakmayın. Çünkü bunun dışıyla beraber içinin de aynı hızda pişmesi lazım. Dışları çok kabuk olmadan içini de pişirmemiz gerekiyor. O yüzden de böyle çevire çevire. Şimdi bu bir de tek çekim bir köfte. Gördüğünüz gibi yağları daha iri iri duruyor. Yani bu yağların böyle iyice erimesi, ağza hiç gelmemesi lazım.
Biraz duman yapabilir yalnız değil mi abi?
Yapsın ya, mangalda duman sıkıntı değil. Bunlar kıvama gelmeye başladı. Mehmet, ne merak ediyorum biliyor musun?
Evet abi. Ne diyorsun abi?
Bunun içerisinde çöz tadı gelecek mi? Yani hani o kokoreçte çözün etkisini biliyoruz ya.
Şimdi evet. Şimdi hemen açıklayayım ben sana abi. Bunu ben daha önce yoğunlaştırılmış haline de yaptım.
Tamam.
Birkaç deneme yaptım.
Evet.
Çok yoğun çöz attığında mesela atıyorum ben şu kiloya biz 100 gram attık.
Evet, %10 koyduk.
Buna 200-250 gram atmış olduğum günlerde köftenin şu üst tarafları buruşuyor ve yumuşacık oluyor köfte.
He.
Ya biraz ben evet, biraz ben köftede mesela daha diri olsun istiyorum.
He. Yağ gibi mi yapıyor?
Onu da denedim, daha lezzetli olsun diye denedim. Ama değil abi. Her şeyin bir şifası var.
Anladım.
Hani oran bu, daha fazla atarsan bu iş bozuluyor.
Oran bu diyorsun yani. Anladım.
Her şeyin şeyi bu yani.
Ama hani o şeyi merak ediyorum. Allah var.
Şimdi zaten alırsın.
Hani çözün etkisi var mı?
Yani onu biraz da tabii ekmek atmamızın sebebi biraz da onu içinde hapsetmesi aslında.
Tabii.
İçine hapsedeceği için de hani akıp gitmesin, o lezzeti verebilsin diye.
Eyvallah. Aslında işte bu yağlı köftelerde ekmeğin olayı bu. Yani ekmeği koyduğunuz zaman yağı hapsediyor. Soğan da aynı şekilde yağı hapseder.
Tabii ki. Kesinlikle.
Normalde şöyle bir tavaya mesela yağı koyun. Bir tane soğanı koyun, 1 gram yağ kalmaz. Hemen emer.
Evet.
O yüzden soğan ve ekmek burada sünger gibi yağı tutar. Köftede de lezzeti artırır.
Ya şimdi yağ giderse içinde lezzet kalmaz.
Tabii o zaman kupkuru olur.
Zaten yani bu sefer o zaman niye yağla yaptık bunu biz?
Bak şimdi mesela şu an yavaş ateşte pişiriyor olmama rağmen tabii bakın mesela köfteler küçülmüyor. Şişiyor şu an.
Bak sık abi mesela içindeki su oranı da çok yüksektir bunun.
Tabii bak.
Bak şöyle abi.
Sıktın mı? Bak.
Bak. Şöyle göster abi.
Şöyle göster bak. Bunlar artık tamam. Görüyor musun bak? 10 numara görünüyor. Artık bunlar tamamdır. Bunları da toparlayayım. Bunların da tadına bakalım. Mehmet'im mis gibi kokuyor ya.
Evet abi.
He?
Çocukluğumun kokusu gelmeye başladı.
<laughs> Vallahi aynen.
<laughs> Pabuç gibi de oldu maşallah.
Bak bu diyorum tam babamın kalemi bir köfte bu yani. Yaparken soğan iri, yağlı, karbonatlı, böyle tam babamlık bir köfte bu.
Soğan yeri. Yağlı.
Bakalım beğenecek mi acaba baba?
Aynen abi.
Evet Mehmetçim, bakalım senin çocukluğunun icadı köfteye. Hadi bakalım Hacı Baba.
Sizi eskilere götüreceğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs>
Hadi bakayım.
Arkadaşlar bak şöyle göstereyim bir.
Haydi bismillah.
Babamın papuç köftesi var. Kanalda videosu var. Ona benzettim. Hacı Baba, he? Bak bütün yapım aşaması boyunca senin kulaklarını çınlattım.
Yok.
İzleyiciler şahittir. Bu dedim babamın kalemi. Buyur Mehmetçiğim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Müsaadenizle. Bismillah.
Gerçekten öyle.
Harbi 10 numara. Harbiden 10 numara bak.
Senin bir lafın vardır ya hani bir şey güzelse güzel diye. Heh.
Aynen öyle.
Hasan gel.
Gerçekten çok güzel kardeşim, eline sağlık. Nasıl biliyor musun?
Afiyet olsun abi.
Bak tek çekim böyle o iri iri o et tadını hissediyorsun. İçerisindeki baharat çok güzel yakışmış. Çöz sadece tadını vermiş. Yani o böyle o çözün kokusu yok ama çok güzel bir tat var gerçekten.
Şimdi
Ben harbiden beğendim. Biraz bu arada duman duman ettik buraları.
bu duman ettik buraya ama beğenilmeyecek gibi de değil.
Hasan abi de onunla uğraşıyor. Abi şöyle hocam.
Bu harika bir şey olmuş.
Benim damak tadıma acayip uygun. Babamı zaten ben babamın damağını bilirim yani.
Tamam.
Soğanlar da yeri tam istediğin gibi.
Bana hiç söylemeyeceğim.
<laughs> Ben babamın damağını bilirim.
He.
Yaparken de zaten demiştim.
Ben şey yaparken gördüm.
Evet, gerçekten güzel. Kardeşim ellerine sağlık.
Abi afiyet şifa olsun. Allah razı olsun.
Sen beğendin mi abi?
Beğendim, gerçekten güzel.
Evet, ben de çok beğendim ya.
Bu arada Hasan
Ben de şu an yer yok. Bir tane daha yiyeceğim ama yer yok.
abi de bu arada hani damak zevki çok iyidir çünkü sürekli dışarılarda yemek yiyor falan hani.
Bu arada Hasan abi daha önceki videolardan tanırsınız ama Beşevler Kasabı'nın sahibi <laughs> Hasan abidir.
Şeyle Adnan abiyle falan gelmiştik eskiden videoya. Sultan Sarması falan yaptık zaten.
Evet evet. Eskiler tanır da bilmeyenler için de Hasan da Beşevler Kasabı'nın sahibidir.
Köftemiz.
Bugün de misafir olduk ama birazcık ilk defa denedik sistemi, duman ettik biraz artık.
Ama bir daha burada yapamayacağız bunu.
<laughs>
Biz yapacağız diyecektik ama artık yapamayacağız bunu burada.
Başka bir formül bulursak devam ederiz.
Çünkü dışarıdan şikayetler geldi.
Arka sokak biraz dar Hacı abi de o yüzden.
Evet. Evet. Onun için biz artık evde yapacağız bunları yani.
Neyse biz başka bir formül buluruz artık.
Mehmet'in serisini evde yaparız.
<laughs>
Ne yapalım yani?
Tamam, terasta pişireceğiz abi.
Mehmet sen geleceksin artık bize. Bir kere söyledik.
Geliriz abi. <laughs> Geliriz.
<laughs> Arkadaşlar.
Köfteyi beğenmenize çok sevindim bu arada.
Çok güzel. Bak
Oğlum.
Allah razı olsun. Anıları var ya.
samimiyetle 10 numara yani.
Anılarım var ya.
<laughs>
<laughs>
Biz güzeli severiz.
Aynen abi, eyvallah.
Yavrum bak, güzelse bir şey bizde biliyorsun.
Adamsın. Canım benim.
Bizde reklam yok.
Allah razı olsun. Şakasız.
Paralı reklam yok bizde.
Doğru, evet.
Evet, beğenmediysek beğenmedik.
Sevdiğimizi söylüyoruz. Evet.
Bitti.
Eyvallah.
Tabii eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah Hacı abi. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Gerçekten ben çok beğendim. Çok samimiyetle çok beğendim yani.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
Bak Mustafa abim bir şeye daha bu kadar samimiyet koyduğunu daha da görmedim yani.
Kardeşim ellerine sağlık. Evet. Ben çünkü bak beğendiysem beğendim.
Ha.
Bu arada karnım da aç değil.
Evet.
Az önce bir video daha çektik. O yüzden de ikinci köfteyi yiyemiyorum yani. Şu an benim olay tamam. Ama ellerine sağlık biraderim.
Afiyet şifa olsun. Allah razı olsun abi.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar öteki videoda bahsetmiştik. Mehmet'le köfte günleri yapalım diyoruz şöyle. Memleket köftelerini. Aslında burada bir düzenimiz var ama köfte biraz yağlı olduğu için burada biraz dükkanın düzenini bozdu bugün. Biz de ilk defa tecrübe ettik. Bununla ilgili biraz destek verin. Başka bir çözüm bulmaya çalışacağız. Mehmet'le beraber en kötü senaryoyla artık yine eskisi gibi sen yapacaksın biz yiyeceğiz kardeşim.
Terasta.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olabilir abi.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beğendim demek ne demek ya?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Eyvallah.